Kötü oynarım ama. Bunun özellikleri ne? Sahne düzenli. Ha. Tamam, yine ayarlar. Oyun yakalama. Şunu. Ne yapacağız? Bir dakika.
Ya sen kesin benim ikimi görmek için kırmızı takım oldu.
Kafam için büyük. Aynen.
Çok çakalsın kanka.
<laughs> Eyvallah. Ben her sıralı vs yaptığımda yapıyorum bunu.
Tamam kanka, bunu öğrendiğim iyi oldu.
Eyvallah. Tamam. Bir dakika. Oldu mu? Tamam. Full HD'ymiş, ayarlardan bakayım. Kodlama.
Ejder yumruklu isim düello.
Video.
<laughs>
Video ne? Videoda Full HD. Okey. Hadi. Lan Kürt ya.
Kim? Sen mi?
Git Ignite Flash al dedim. Kürt ya.
Boşver.
Neyse artık kanala videoları koyacağım ya. Aa, ben var ya, nerede ya 2-2,5 yıl önce başlamıştım bu işe. Ondan sonra şey oldu. Nasıl oldu söyleyeyim mi? Başlamıştım, internet hızım yetmiyordu. Bilgisayarım çöktü. Ondan dolayı şey yaptım. Base atmak, bu arada First Blood alan kazanır değil mi?
Bilmem, öyle mi olsun?
Evet öyle olsun bence, en mantıklısı. Değil mi?
Öyle mi olsun?
Aynen öyle olsun. Şimdi. Ondan sonra çıkarız yeni bir tane daha oynarız ya. Ha?
Olabilir.
Arkadaş ne?
Zaten her türlü beni yeneceğin için. Sen her türlü yenersin beni kanka. Sen prosun.
Yani. Bak bir tane Riven videosu çektim.
Oğlum bana Riven var la, bana Riven öğret lütfen.
Ama Riven için bak izle, atacağım sana. Bak o kadar iyi oynadım. Biraz trolledim ama o kadar iyi oynadım ama şunu.
Oğlum bak ben de Riven var, Riven oynamak istiyorum. Hiç iyi oynayamıyorum.
Abi dünyanın en güzel hero'su ya. Aa, Open Broadcaster şey diye olmuyor X'te. Video kapayınca o video hemen taşıyor. Kanka direkt ilk kill alan kazanır ya.
Tamam öyle olsun.
Sen Lee'de pro'ydun lan harbi, unuttum. Bir dakika, ben Lee Sin almıştım, sen Teemo almıştın değil mi? O maçtı değil mi? Hatırladım şimdi, çok güzeldi.
Yo, ben hiç sana karşı team olduğumu hatırlamıyorum.
Yoksa başka bir arkadaşıma mıydı? Dur ya, bir arkadaşım ha başka bir, aynen hatırladım.
Başka bir arkadaşındır.
Höst.
Kanka tutturun şöyle bir...
To pro!
Aa.
Oha. Zed şu anda hasar vuramıyordu işte, item falan olduğunda vurabiliyor. Neredesin lan? Döveceğim seni. Abi şifa.
<laughs> İşe yarıyor kanka, işe yarıyor.
Şifa. Are you Kurdish? Gel oğlum, enerjim full.
İkimize de enerji oldu.
Aynen aynen, ikimize de enerji var, onu fark ettim.
Zar.
Peki.
Kanka yavaş öldüm.
Ay ben niye farm yapmıyorum? Oğlum sen ne Koreli şey D atıyorsun? O E'lerle bana bir şey yapabileceğini zannediyorsun.
Canını yere indirdim.
Hmm.
Ulan can potum olsaydı alacaktım sana. Dua et botum yoktu.
Dal lan.
Çok bıçaklı Zed ve Lee Sin.
Piyasada. Aa.
Hissettim böyle bir şey yapacağını.
Güzel.
Kanka çünkü sen <laughs> pissin.
Aram.
Gel lan. Yiyorsa gel. <laughs> O Q tek.
Kanka ben tokum yemiyor ya. Tamam ölebilirsin. İzin veriyorum.
Hadi bay bay.
Aa öldüm. Ne güzel.
Hadi çık. Çıktın mı?
Çıktım.
Çık. Güzel. Değişik oldu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Niye ben?
Video mu çekiyordun lan?
Ya.